Çok güzel be.
Ve gol, ve gol, ve gol.
Haydi Ruken, hadi. Sakince odaklan.
Tamam, odaklandım.
Aferin be. Aferin, böyle devam.
Hem de nasıl gol, hem de nasıl gol.
Güzel.
Emre geliyor, vuruyor ve gol. Vuruyor ve gol ve gol ve gol. iki iki.
Ah.
Çok güzel.
Aynı golün tekrarını yaptı Nurgül.
Bir dahakine biraz odaklan.
Kaleye.
Beraberlik için geliyor.
Takip, takip.
Hı hı.
Güzel.
Aferin be.
Ve gol ve gol ve gol.
Güzel.
Odaklan.
Nurgül geldi.
Çok güzel.
Evet ya.
Gol olursa set geliyor.
Bizim için, araba için.
Set mi geliyor? Set geldi.
İşte bu be.
Odaklan.
İkinci setin ilk vuruşu Ahmet'ten geldi ve gol.
İşte bu. Altı.
Emre çok iyi yattı.
Önemli değil, hiç önemli değil, hiç önemli
Güzel.
Tahmin etti nereye gideceğini. Dokundu da fakat gole engel olamadı. Setin hemen başında avantajı çeviremedi mavi takım lehine.
Atman lazım. Atman lazım aşkım. Atarsan sorun yok.
Şimdi Emre geliyor kalede Ahmet ve
Güzel. Çok güzel. Hadi sen de.
ucu ucuna kaçtı.
Hadi sen de. Güzeldi, güzel. Ayağının altından gitti.
Ucu ucuna kaçtı.
Haydi Nuro.
Ayağının altından kaçtı.
Takip. Kaleyi ortala.
Ruken geliyor. Atmak zorunda.
Ortala.
Odaklan.
Tamam.
Topu takip, topu takip.
Atacağım.
Aferin be.
Çok güzel.
Aşkım süpersin.
Güzel. Sıra sende.
Aferin.
Kendinden beklenmeyecek bir sertlikte vurdu ve çok başarılı bir gol attı. Odaklandığı zaman yapabildiğini hem kendi gördü, hem bize hem Ahmet'e gösterdi.
Tam vurmadan önce biraz etrafa geç, tamam mı? Güzel. İçinden gelen.
iki bir önde kırmızı takım.
Hadi aynen aynen öyle. Haydi.
Nurgül geliyor beraberlik için.
Haydi. Haydi tutarsın.
Çok güzel.
Aa,
Ve çok iyi bir gol.
gel buraya. Gel buraya. Pirlo. Çok güzel.
Aşkım lütfen tutmaya çalış bak. Tutarsan araba bizim olacak.
Kırmızı takım telaş yapmayın.
Hadi.
Siz attıkça set sizin.
Evet.
Aynen.
Tut.
Ahmet geliyor. Ahmet geliyor. Üç mü geliyor?
Aa!
Ve
Yes!
Emre nefis çıkardı.
Çok güzel.
Ah be.
Sen de tut, gerekirse ben de tutacağım. Hadi lütfen.
Şimdi atarsan çok güzel olacak. Atman lazım sevgilim, tamam.
Be.
Ahmet'in topu çıkarması lazım.
Aşkım ortada dur.
İleriyi düşün. Lütfen.
Tamam.
Odaklan.
Odaklan.
Bakalım mavi takım avantajı alıyor mu? Alıyor mu?
Yapma ya.
İşte bu be. İşte bu ya.
Oo!
Evet.
Aferin. Lütfen baş.
Müthiş bir avantaj kaçtı.
Kaçtı.
Güzel.
Ruken atacak. Nurgül kaleye.
İyice odaklan yine.
Hadi Nuro, tutarsın.
İnşallah.
Üç mü geliyor kırmızı takım adına? Durum iki iki. Ruken geliyor.
Hadi odaklan.
Odaklan. Çok güzel, gel buraya.
Çok kötü bu.
Çok güzel.
Az önceki muhteşem golü atan
Çok güzel.
Nasıl vurdun öyle?
Ruken şimdi topu dışarı vurdu.
Çabuk yap.
Son üç penaltıdan gol çıkmadı.
Sen de.
Çok kıymetli atışlar.
Her seferinde buraya atıyorum. Buraya.
Tamam.
Tamam mı? Odaklan iyice.
Tamam.
Şöyle biraz eğil.
Sen de.
Tamam mı?
Tamam.
Ellerine tut, ayaklarına tut.
Tamam.
Şimdiye kadar Nurgül penaltı kaçırmadı.
Hadi bir tane tut.
Tamam.
Çok güzel be. İşte bu.
Ve yine kaçırmadı.
İşte bu. O ayağı öpeceğim. Ben de.
Emo sen de yaparsan şu bizim olacak şurada gördüğün, lütfen.
Ahmet artık kaçırmayacak.
Atman lazım.
Gol mü geliyor? Kırmızı takım için beraberlik şansı ve geldi.
Aa! Şey yaptım ya.
Yanlış yere gittim ya.
Güzel.
Yanlış sevgilim.
Ve geldi.
Aşkım tutarsam ben atarsam
Her
Ama yine avantaj
Tamam.
bizim olur.
Güzel.
bizde.
Tut ne olur.
Sakin ol. Atman lazım, tamam mı? Atmaktan başka şansın yok Emo.
Tamam.
Yıl boyunca çeneni ütülerim. Çenemle kafanı ütülerim.
Ne olur tutmaya çalış.
Konuşamadım.
Ahmet çıkartmak zorunda, avantajı almak zorunda. Aksi takdirde mavi takım arabaya gidiyor.
Çizgiye dikkat.
Şayet Emre bu golü atarsa Nurgül'e bir gole araba diyeceğim. Ahmet kurtarmak zorunda. Emre atmak istiyor. Durum üç üç. Ve gol.
Yes! İşte bu.
Ve gol ve gol ve gol.
Güzel.
Kaç.
Sıra sende.
Hadi iyice odaklan. Ah be.
Ruken, biz burada acayip setler, nefis oyunlar, inanılmaz geri dönüşler gördük.
Evet.
Bir önceki penaltı müthiş bir gol attı.
Evet.
Şimdi ondan bir tane daha atacaksın. Bu kadar basit.
Tamam.
Adım adım düşün. Setin sonunu düşünme. Şu anda sadece bu penaltıyı düşün.
Tutuyorsun.
Tamam.
İyice odaklan.
Sadece bu atışı düşün. Gerisini geç. Gerisi zamanı geldiğinde düşünürsünüz.
Hadi odaklan iyice.
Güzel tutuyorsun. Topa odaklan. Toptan önce
Ruken.
toptan önce yatma.
Odaklan.
O kadar ama
Hadi odaklan iyice. İyice odaklan. Yapabilirsin. Yapabilirsin de.
Ay dikkati, dikkatini dağıtma.
Yapabilirsin.
Dikkatini dağıtma.
Yapabilirsin. Ruko yapabilirsin.
Ahmet, Ahmet sana güveniyor.
Yapabilirsin. Hadi içinden düşün. Yapabilirsin bunu. Yapabilirsin. Hadi vur. Hadi.
Ya çok güzel be. İşte bu.
Tamam.
Halı saha maçlarına götüreceğim seni.
Ah be.
Gel.
Atamadım.
Of.
Bu atarlarsa kazanıyorlar değil mi?
Hadi. Hadi sen de. Heyecanını kaçırma.
Atamadım.
Anneannem için yapacağım bunu.
Güzel bir şut, sakin bir şut. Hızlı değil. Sakin, sert şut. Hızlı değil bak.
Son atış mı?
Aşkım hala bir şansımız var. Hala tutabilirsin.
Tamam.
İyice odaklan.
Nurgül atarsa araba.
İyice odaklan. İyice odaklan, tamam mı?
Yani
Tamam.
İyi.
bir gole.
Hadi. İyice odaklan. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır ha.
Tamam.
Haydi.
Araba mı geliyor?
Tutabilirsin hadi. İyice odaklan. Topa odaklan.
Tamam.
Araba mı geliyor?
Çok güzel.
Araba!
İşte bu işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.